Günaydın! Günaydın! Aa, nasılsınız? Sayenizde berbat! Ne yapmışım ki? O ne biçim ekmekti? Taş gibi midemize oturdu. İçinden de kıymıklar çıktı. Beş liralık ekmeğin içinden petrol çıkacak değil ya! <laughs> Bu millete de iyilik yaramıyor. Fakat görev görevdir ve de kutsaldır. Günaydın Günaydın abi! Günaydın canım. Günaydın. Günaydın Şaban Bey. Günaydın. Vazife başlamıştır. Bir daha lavalilik görmeyeyim. Tamam mı? Baş üstüne Şaban Bey. <laughs> geliyoruz da geliyoruz. Çabuk, çabuk etiketleri değiştir. Ne okuyorsunuz burada? Hadi işinizin başına. Hadi bakayım. Günaydın Şaban Bey. Aferin, fiyatları indirmişsin. Sayende abi. Hadi, değiştir! Oh, maşallah! Yine her şey ateş pahası! Gözün kör olsun senin herif! Sabah sabah insana günahı sokma be kadın! Günahı da Sana be. zorla al diyen mi var yahu? Al evet, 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 da Evet Tövbe tövbe! Bu kadar, bu elma canım işte, şu elma! Şu fiyatı ya olur mu? Yahu bize bedava mı biz veriyorlar biz bunları biz be? Biz Hadi biz kalabalık etmeyelim beyler! Olur mu bu fiyata canım? Allah Allah! Usta usta mal geliyor mal. Yavaş yavaş. Oraya, oraya. Ay, bırakın, Yine kazıkçı manavın malları geldi miyiz? Bırakın, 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 bırakın! Nereden geldi bu adam canım? Yahu ne söylenip duruyorsunuz be birader, hadi defolun buradan, defolun, ya, hadi! Be? Utanma kimsin be? Bu seni, valla cezanı versin senin! Ah, oh, Allah! Oh. <laughs> bu ne ha, bu ne? Nereden çıktın abi? Kanun her yerden çıkar. Canım abicim iki gözüm kör olsun ki çırağın hatası Bana sormadan etiket koymuş Vallahi yanlışlık abi <laughs> hadi, hadi, karakola, hadi, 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 hadi. karakola diyorlar abi. Derhal zabıt tutulacak yaşa, yaşa, Milleti isyana teşvik Ve alenen kazıklama. Vallahi bir yanlışlık abiciğim. Çekilin bakayım O halde fiyatları tespit edelim. Patates yedi buçuk. Abi iflas ederim. O halde karakola. Peki abi yedi buçuk. Şeftali on iki buçuk. Aman abi. On iki buçuk. Yoksa karakola. Ay, on iki buçuk. Karpuz 15 lira. Yandım abi. Karakola. <laughs> peki, peki. Nar 15. Öldüm abi. Peki 15. Karın millet alışveriş başlıyor. <laughs> Dağılın bakayım. A Dağılın hadi. Hapça <laughs> koş koş şaban ucuz mal tutuyor. Çocuk gelin görün neler oluyor. Durmayın, yürü, yürü, yürü! Buraya geçin bakalım, buradan! Hadi, durun bakın, geç! Geç bakayım, sen dur! Evet! Allah razı olsun, vallahi şaştım! Hadi ...Yapamazdı bunu. Haklısın kardeş, o bile yapamaz! Kardeş bu adam başkaymış. Bekçilik bahane Aa! diyorlar. Çocuklar ilk defa meyve yediler hanım. Allah razı olsun. Yoksa kimin haddine alışveriş yapmak? Müfettişmiş ayol. Ankara'dan göndermişler. Hüsniye hanım söyledi. Kocası vilayette hademe ya, o işitmiş. Vallahi çok büyük memurmuş. Başbakanın sağ koluymuş. İstanbul'u düzelsin diye hükümet göndermiş. büyük memurmuş, büyük ya. Yarın işe gitmeyecek misiniz? Gideceğiz. Hali... Hala yatmamışsınız. Olağanüstü sakıncalı bir durum var. Zaten kapı da tutmuyor. Evime de karışamasın ya. Görev kutsaldır. Yarın vazife başında uyuklarsanız göreve ihanettir. Girin içeri. Kapayın elektriği. Anladık, çok önemli adammışsınız. On dakika sonra tekrar teftiş edeceğim. Fena yaparım sonra. Şu kapıyı da takın. Kapısız ev olur mu? Evi yapan kapıdır. Kesin şu zırıltıyı da uyusunlar. Senin ne işin var orada? Senden izin mi alacaktım yani? Gece geç vakit bir kızın evinde olmaması çok sakıncalı. Hadi eve! Hadi. Deli olur insan! Hadi eve dedim! Bak! Çıkartma lan beni yukarı! İyi geceler! Bana bak, dolanları iyice sil, hakiki şaraplar arasına yerleştir. İkinci rafa koyuyorum usta. Kırmızı şarapların üstüne, kırmızı şarapların üstüne. <laughs> dikkat et ha! Sakın şarap diye zeytinyağlarını vereyim deme! Ayıp ettin ustacığım! Ulan sakın su diye bu gazı birine vereyim deme! Olur mu usta! Aferin aferin sen baya iyi bakıl olacaksın! Sayende usta! Samsunları mal tepeleri tezgahın altına koyuyorum usta! Namaz seccadesini de ört üzerine! Olur usta! Bunlar mesleğin incelikleri! ...Pirincun'u kutuları sağlam. Ya paketlerini içine yerleştirirsen kimsenin ruhu duymaz. ...Malı ortaya koyarsın... ...İsteyen olursa aman bu marka pirincun'u küflü çıkıyor... ...Sana başkasını vereyim dersin. ...Bir de üstelik dua alırsın... ...İsterlerse hemen bas yemini... ...Korkma, bir bok olmaz. Bok olmaz! Hı? Sen utanmıyor musun Allah ustana usta, karşı? Hayır. Ulan bir de yalan söylüyorsun her gele. Ulan bok olmaz demedin de, mi? Allah Allah kim konuştu peki? <laughs> e dayı kanun mahallede kendini gösterdi. Fırını hallettik, manavı düzelttik, muhtarı yola getirdik. Yarın sabah da bakkal işini halledeceğim. Tamam mı dayı? Ben de Allah Allah! Aman kendi, olur, şey. Allah Allah! Bak abi, sana yağ soracaksan gelme. Yok canım, şarap soracak. Allah Allah. Ben. Çok efkarlandım. Birkaç şişe devirmek geliyor içimden. Ee, şuradan bekçi kardeşe şarap ver yavrum, hadi. Dur bakayım. Ben alırım. Hayır, onlar olmaz! Bırak onları, bırak! Neden, şarap değil mi? Şey, bunlar bozuk şarap. Bayılırım bozuk şaraba! Ha? Ne biçim şarap bu? Zeytinyağı kokuyor. Koklasana teyze! Mis <laughs> gibi zeytinyağı! şey Bekçe efendi, o şaraplar... Başlatma şarap çanağını! İndir şunları, bak! Ne bize yok diyorsun, <laughs> ha? Susun bakayım! Biraz da pirinç rica edecektim. Şundan olsun. Şey, ne yapacaksın pirinç ununu? Muhallebi yapacağım. Dayım bayılır da. Ya vallahi. Allah Allah. Tanıdık bir koku var. Koklasana teyze. Margarin kokuyor Bak şu Allah'ın büyüklüğüne. Mucize. Pirincunun kutusundan yağ çıkıyor. Vallahi ya benim. Hepsini indir. <laughs> ee, var mı sigara tiryakisi? <laughs> Tezgahın altında seccade var. Oraya bakıver. <laughs> Sıraya girin. Herkese ikişer paket vereceksin. Sizin emriniz? Çay alacaktım. Çay yokmuş. Kuru fasulye vereyim. Onu sen ye. Kızma canım dur hele. <laughs> Aa kuru fasulye çayı. Aa, fasulye Aa, çayı. Senin de rengin soldu. Gel biraz su iç. Gel gel. İyi su. Kanun emre diyor. Ha. Çok iyi. Sakıncası yok. Su şişesinden gaz çıktı hayret Çağrın milleti satış başlıyor Geç bakayım Geç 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 Sen sen de, sen de, hadi! Geç! Dur bakayım! Yeni mi evlendiniz? Evet, yeni evliyiz. Karıyı niye eve götürmedin oğlum, buraya getirdin? Geçin bakayım! Sağ ol. Aa.